Hepinize merhaba arkadaşlar. Etkinlik yapacağız ama bu eşyalar sizde çok olmayabilir. Çünkü bu eşyalar yani nasıl desem de bilemem. Kamerayı ters koyduğum için belki değişik görünebilir. Olabilirim. Vay, neyse. Parıldılısına baktım. Şimdi malzemelere ben bilmiyorum ne yapacağım. Bir şey düşüneceğim ama düşünemiyorum. Neyse. Şimdi eşyalarımı göstereceğim ve ne siz de düşünüp ben de düşüneceğim. İlk önce bir eşyalarımıza bakalım değil mi? İlk bu değil, bu değil, bunu boş verin. Ha. İlk önce böyle bir gözlük. Bu gözlükte sadece bir yer var. Bunu açalım hemen. Şunu açalım. Şunu açalım. Açarsak da ha, tamam. Şimdi bunu açalım arkadaşlar. Açamazsa da burada gıcık olacağım da. Ha. Açtık. Bunu boş veriyoruz. Şöyle şeyler çıkacak. Alın. Sökelim ne olur ne olmaz ama bunlar alın benim. Çünkü arkadaşlar onlar karton. Bunlar gerçek olan. Biz gerçek olanları kullanacağız. Neyse. Bir deneyelim değil mi? Bir nasıl görüyormuş? Aslında ben bunu denemiştim. Şimdi vaktimizi harcamayalım. Siz hem görmeyeceksiniz. Kırmızı görüyorum. Ve maviyi öne koymuştu. Mavi şey göstermez ki. Her zaman. Size mor görünüyor galiba. Yoksa mavi görünüyor. <laughs> Neyse. Sonraki not deftere ihtiyacımız yok. Nedenini bilmiyorum. Bu makas. Tabii ki klasik olan genel yapıştırıcı. Ee, böyle harfler aldım. Bunlar yani gerekli değil ama gerekli de olabilir. Bunlar da size illa olması gerekmiyor. Ee, arkadaşlar bunlar çok güzel. Bunlar da sizde olmayabilir çünkü bunlar ödül kupalarından yumuşak olsun diye doğacak çıkan. Ee, hologram kağıdı sizde yoktur. Hologramlı kağıt. on tane varmış. Şeyi de düştü.
Ben bunu kullanacağım. Bu sizde olmayabilir. Ee, bu zaten gerekli gibi de görünüyor. Orada. Yıldızlı olması çok güzel. Arkadaşlar. Ee, bir de benim bir tane şöyle bir kartonum var. Çok güzel. Kartonlarla bir şeyler yapabiliriz. Şekil falan çıkartırız arkadaşlar. Onun sıkıntı yok. Bir tane de şöyle Elsa'nın şeyim vardı. Yemek için. E, bunu da üstüne koyacağım. Yapıştırıcı falan bunu şey yapar. Masayı şey yapmasın diye buna yapsın. Bunu zaten artık çok önemsemiyorum. Şimdi ben bu videoyu kapatacağım arkadaşlar. Ve yeni video oluşturacağım. Bu videoyu YouTube'a yayınlayacağım arkadaşlar. Çünkü dört dakika. Hadi görüşürüz.